Bulamadığından dolayı. Evet, elli sekiz kupa. Vay vay vay. Abi yani elli sekiz kupa olduğuna mı şaşırasın? Ee, yoksa hiç kupa vermediğine mi? Yani şu an ben ee, şöyle yapacağım, bakın. Bırakacağım, çıkacağım. Yani sıfır kupa. <laughs> Yani şu gerçekten de çok e, değişik bir şey. İlk defa böyle bir şey görüyorum. E, bu arada gençler videoyu kapatmadan önce şöyle gözüme bir şey takıldı. E, dedim ki bu arkadaşın dükkanına bir bakayım. yirmi yedi T L'ye dört bin e, elmas gelmiş. Bu arkadaşa da şöyle bir hediyemiz olsun. Ve e, dört bin taşı da bu arkadaşa alıp bölümü sonlandıralım. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Bana hiç böyle bir şey dememişti. Ben kendisine hediye ediyorum gençler. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Ee, yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün imkansızı başaran bir arkadaşın videosunu çekeceğiz. Ee, arkadaşın ismi Erşat Resulov, Azerbaycanlı bir kardeşim. Ee, Instagram'dan bana ulaştı. Ee, böyle bir hesabının olduğunu söyledi ve e, hesabına giriş yaptık. Köy binası on, lakin kupası şu an sıfır arkadaşlar. Yani bunu yapmak gerçekten de hani aşırı derecede zor. Hani e, ben bir ara böyle bir video çekeyim dedim. Yani e, şöyle söyleyeyim, dört yüz beş yüzlere zor düştüm. Çünkü aşırı derecede zor. Hani e, kazanacağınız zaman size böyle otuz, otuz beş, kırk, elli veriyor. Kaybedeceğiniz zaman on, on beş veriyor. Yani onun bile altına düşmüyor. Ondan dolayı da aşırı derecede e, zor bir e, şey yapılması gerçekten de zor. Şimdi rakibe bakacak olursak en son e, iki gün kadar önce böyle eksi yirmi dört, eksi on dokuz, eksi yedi, on bir, yirmi bu şekilde gitmiş. Dikkat ediyorsanız e, şuralarda biraz fazla gitmiş ama normalde gitmesi gereken böyle sekiz, on, on beş, yani bunu geçmemesi lazım. Şuralarda nasıl olmuşsa böyle güzel yani, e, yirmi dört vermiş, kendisi için iyi bir şey. E, rakibin kupası çünkü yirmi dört. Bu niye böyle olmuş? Savunan Ustali. Ha, bu neyden kaynaklanmış biliyorsunuz mu gençler? Bu arkadaş e, kupa düşmüş, bu eleman da intikama gelmiş. Yani intikama gelmese bu kupa böyle olmazdı. Herhalde intikamdan dolayı böyle olmuş. Hemen ben bir tanesine daha bakmak istiyorum. Bu arada birazdan şöyle bir bakacağız. Ee, bu kupada nasıl köyler gelecek? Ölü köyler falan. Aşırı derecede e, dehşet ölü köy çıkacak diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir de buna bakalım. Bakın bunda da usta bire usta bir. Herhalde bu da intikama gelmiş. Ondan dolayı böyle yüksek kupalar veriyor. Ee, ben şu an gerçekten de merak ettim.
İsterseniz şöyle bir saldırının birazına bakalım. Ee, Valkyrie Golem büyücü saldırısı. Ee, vay be. Eskilerden kim kaldı abi? Evet, gerçekten de eskilerin çok güzel bir saldırısıydı. Çok kullanılan bir saldırı ama üçlük atmak biraz zor. Hele ki böyle duvarları olan köylerde öfke değil de atlatma büyüsü şifa alacaksın. Yoksa üçleyemezsin. Bu saldırıyı da çoktandır yapmıyoruz. Şimdi merak ediyorum, bakın burada yedi kupa veriyor. Burada da usta mı yazacak? Evet, usta bir. Bu arkadaş e, böyle iki günün içinde mi bunu yapmış? Bir de kendinin düştüğü kupaları göreceğim. E, şurada da iki bin dokuz yüz altmış üç. Yani burası full ustali. Yani bu demek oluyor ki intikam değil de bu arkadaş kupasını Ustali'den, yani şu üç bin kupadan e, bir günde iki günde mi artık iki günde bu kupaya düşürmeye çalışmış. Yani gerçekten de çok dehşet bir şey. Ee, şimdi size isterseniz savaş günlüğünü de göstereceğim. Hani buradaki zorluğu da göstereceğim. Ve bir de e, şey yapacağız. Saldırı yapacağız. E, saldırı yapıp da arkadaşın e, şeyini e, ölü köylere bir bakacağız. Bu arada arkadaşın köyüne de bir bakalım. Nasıl bir köy? Köy binası on. E, kral kraliçesi bitmiş. Hemen hemen bitmiş. Kralın iki, kraliçenin bir seviyesi kalmış. Araştırmada eksik olarak çok da fazla bir şey yok gibi. Burada e, yani bir büyü göz gözüme çarptı, atlatma büyüsü. Bu önemli değil. Yarasa basılırsa iyi olur. En önemlisi zehir ve hız büyüsü. Yani büyülerde bir tık eksiklik var. Şöyle bir araştırmadan da gösterecek olursak zaten dal kavuğu basmış. Duvar kırıcıdan büyücü kalmış. Bunlar e, vay altıya yedi oluyormuş. Dal kavuğu zaten basmış. altıda son. Yani gördüğünüz gibi şurada üç tane büyüsü var. Bu şey çok da önemli değil. İskelet. E, deprem de yani şu aralar çok kullanılmıyor. Şimdi isterseniz hemen şöyle saldırdığı köylere bakalım. Eksi bir veriyor. Bakın yani o kadar ki zor. Hani ee, eksi bir, hani her saldırıda eksi bir bırakıp bırakıp çıkıyor. Şurada hiç iki bile görmedim yani bakın. Yani o kadar saldırı yapmış ki iki kupa bile görmedim. Belki çoğu yerde sıfır kupa veriyordur. Hatta kupa bıraksam bile neredeyse eksi şey veriyor olabilir. Ben şu an onu merak ettim. Hem ölü köylere bir bakalım. Köy vurabilecek mi? Hem de e, sıfır kupa, yani alt tarafta eksiden sonra ne olacak? Hani sıfırdan sonra ne olacak? Onu şu an çok merak ediyorum.
Muhtemelen de böyle bulutlarda devam edecek. Sanki dersin e, efsaneliğine çıkmamıza yüz kupa veya elli kupa kalmış gibi. E, burada böyle arıyor. Rakip aranıyor diyor. Bayağı da bir sürecek herhalde. Ya dediğim gibi bu kupalarda adam bulamadığından dolayı. Evet, elli sekiz kupa. Vay vay vay. Abi yani elli sekiz kupa olduğuna mı şaşırasın? Ee, yoksa hiç kupa vermediğine mi? Yani şu an ben ee, şöyle yapacağım bakın. Bırakacağım, çıkacağım. Yani sıfır kupa. <laughs> Yani şu gerçekten de çok e, değişik bir şey. İlk defa böyle bir şey görüyorum. E, yani ben şahsen söylüyorum, yapamam. elli yedi kupa veriyor abi. Yani şuna bak ya. Böyle bir şey gerçekten de çok dehşet. E, elemanın bileti de varmış. Şey, arka düzeni de varmış. Evet, e, yani bu şekilde muhtemelen hep köyler çıkacak. elli kupanın altında vermeyecek. Her seferinde elli beş kupa, elli kupa şeklinde devam edecek arkadaşlar. elli sekiz kupa. Vay be, gerçekten de çok dehşet bir şey abi. Ee, siz böyle bir şey gördünüz mü arkadaşlar? Gördüyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada e, bizim köy binası e, şey altın bilet çekilişlerimiz devam ediyor. Hemen şöyle bir e, kanaldan da göstereyim. Çekilişi ne zaman sonuçlandıracağım? Normalde hafta sonu e, tarih verdim mi tam aklıma gelmiyor da yedek kanalım çalındı videosunun yedek kanalım çalındı videosunun altına e, şey yapın. Bu videoyu izleyip çekilişe katılabilirsiniz. bin üç yüz elli bir kişi katılmış. E, bu bizim yedek kanalımız. Çekilişe katılmak istiyorsanız bu kanala abone olup e, videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Mehmet Çakır kanalına da abone olursanız sevinirim. E, buraya kadar izleyen arkadaşlar da yine yoruma sonuna kadar izledik abi yazarsa sevinirim. Böyle değişik e, içerikler de olduğu zaman bana Instagram'dan yazın. Lakin yazarken de abi işte S A yazıp bırakmayın. Selam aleyküm abi, işte değişik bir içerik var, ee, sana söyleyebilirim tarzında dar, derseniz hiç yoktan ne olduğunu anlarız. Çünkü bazen S A yazıyor işte abi köyümü e, inceler misin? Altın bilet alır mısın? Bana köy verir misin? Kanalımın reklamını yapar mısın? Tarzında çok yazı geliyor. Ondan dolayı bakmamaya çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.